Selamlar arkadaşlar. Tekken'e başlangıç rehberi serimizin üçüncüsüne hoş geldiniz. Bu seride size haritaları seçerken neye dikkat etmeliyiz veya random bir harita karşımıza gelince bu haritanın bize sağladığı özellikler nedir? Onlardan bahsetmeye çalışacağım. Buradaki ibareler ne anlama geliyor? Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Tekken'de bir sürü harita var. Bu haritaları zaman zaman kendimiz seçiyoruz. Zaman zaman random olarak karşımıza geliyor. Şimdi bu zaten randomdayız şu anda. Rastgele bir harita veriyor bize. Ama Ranked'da oynarken vesaire, turnuva modunda oynarken gibi gibi bize rastgele verecek. Lobide de oynarken haritaları biz seçebiliyoruz. Böyle bir şey var. Şimdi harita seçerken bazı karakterlere uygun daha güzel haritalar olabiliyor. Bazı karakterlere uygun olmayan haritalar olabiliyor. Harita güzel bir etkendir oyunda. Stratejik bir etkendir aynı zamanda. Şimdi buradaki ibare arkadaşlar, sol üstte gördüğünüz ibare diyor ki bu haritada herhangi bir kırılma yok. Bu haritada iki tane duvar var. Yani dört tane duvar var. Sadece duvar var bu haritada. Herhangi kırabileceğin, kat düşebileceğin herhangi bir yer yok demek istiyor. Gördüğünüz ikinci kırmızı ibare var ya. Onu demek istiyor. Mesela Forgotten Realm'da hem duvar var hem de kat düşebiliyorsun. Herhangi bir duvar kırma yok. Ama kat kırabiliyorsun bu haritada. Onu demek istiyor. Aşağı doğru düşen bir adam var ve iki yana yaslanmış oklu bir ibare var orada, görüyorsunuz. Hem duvara taşıyabilirsin diyor hem de kat düşürebilirsin bu haritada diyor. Genellikle King'lere uygun bir haritadır. Veya komboların sonlarında aşağı doğru düşürme mekaniği olan karakterlere uygun bir haritadır. Öyle söyleyebilirim size. Jungle Outpost tarzı haritalarda hem duvarı var, hem duvarı kırabiliyorsun, hem duvarı kırdıktan sonra da kat düşebiliyorsun. Öyle bir özelliği var. Burada zaten ibarede göstermiş. Arkaya doğru savrulan bir adam var. Aynı zamanda en sağdaki de kattan düşen bir adam var. Bunları ifade ediyor arkadaşlar. Hem duvar kırılabiliyor, duvar kırıldıktan sonra da kat düşebiliyor anlamına geliyor. Yani 3 tane mekanik var. Jungle Outpost 2 de aynı özelliklere sahip. Arctic Snowfall herhangi bir duvar yok, herhangi bir kat kırma yok, herhangi bir kat düşme yok, duvar kırma vesaire, balkondan düşme gibi mekanikler yok. Sınırsız şekilde duvar olmadan sonsuz bir haritada kapışıyor gibi durmadan kapışabilirsiniz arkadaşlar. Burada herhangi bir etken sizi karşılamayacaktır. Standart bir harita diyebiliriz. Twilight Conflict mesela, burada da duvar var. Aynı zamanda da kat düşme var arkadaşlar. Duvarı kırdığınız zaman, doğru duvarı kırdığınız zaman, her duvar değil tabii ki de, gördüğünüz Ne derler ona? Korkuluk gibi yerleri kırdığınız zaman oradan kata düşüyorsunuz. Yine kombonuzda orada devam edebiliyorsunuz. Eğer elverişliyse pozisyonunuz. Burada da aynı şekilde ilginç mekanik karşımıza çıkacak mı diye bakıyorum. Yine duvar var sadece mesela burada. Herhangi bir kat kırma, kat düşme yok. Aynı şekilde soğukta da öyle. Devil's Pit de aynı şekilde duvarlı bir harita arkadaşlar. Mishima Building yine duvarlı bir harita. Abandoned Temple aynı şekilde standart duvarlı bir harita. Doyuma Zero hem duvarlı bir harita hem de balkondan düşürmeli bir harita. Arena duvarlı. Corp Helipad hem duvarlı hem de içerisinde cam kırma mekaniği olan, yani bunu yine duvar gibi düşünebiliriz. Duvar kırıyorsunuz arkadaşlar. Yine devamında birazcık kombonuza yine devam ediyorsunuz. Duvar kırma mekaniği olan bir yer. Aynı şekilde Helipad'in gece versiyonu olan G-Corp haritası. Brimstone Fire aynı şekilde sadece duvarlı bir harita. Recipe of Fate duvarlı. Vital Systems duvarlı. Standart sadece duvar var. Kinder Gym'de duvarlı. Geometric Plane aynı şekilde duvarlı. Birçok practice'inizi Geometric Plane olsun, Infinite Azure olsun, yine buralarda yapabilirsiniz. Genellikle Kinder Gym, Geometric Plane buralar practice'e uygun haritalar, bilginiz olsun. Standartlı olarak hani kombolarınızı daha rahat şekilde deneyebilirsiniz. Infinite Azure sevdiğim bir haritalardandır. Yine sonsuz haritalar dediğimiz onlardan bir tanesi. Infinite Azure'un ikincisi bu da aynı şekilde sonsuz. Howard Estate arkadaşlar oyunun güzel ve enteresan haritalarından birisidir. Geese Howard'ın haritası. Oyunda duvar var. Kırılan duvarlar var. Kırılan duvarlar var. Kırılan duvarlardan sonra düşülen kat var arkadaşlar. Genellikle death combo, yani ölüm kombosu dediğimiz kombolar bu tarz haritalarda gerçekleşiyor. Çünkü duvarları kırdıktan sonra bayağı bir damage elde etmiş oluyorsunuz. Aşağı kata geçince de genelde ya Rage Drive ve Rage Art'la beraber çok güzel bir damage alıp Death combo'yu gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Hani karakterinizle alakalı geliştirmeler sağlamak için bu tarz haritaları kullanabilirsiniz. Nerede ne oluyor, hangi duvarı nasıl kırarım, kaç hitten sonra hangi duvar kırılıyor gibi etkenleri anlayabilmek için bu tarz böyle çok duvarlı haritalarda, çok katlı haritalarda denemeler yapabilirsiniz, bilginiz olsun. Hammered bende açık değil ama normal duvarlı bir harita arkadaşlar. Ekstra bir olay yok. Aynı şekilde Negan'la beraber gelen bir harita. Last Day on the Earth duvarlı bir harita.
Cave of the Enlightenment. Bu harita Fakumram'la beraber gelen bir harita. Aynı şekilde yine duvarları var. Aynı şekilde kat düşmesi de var. Oradan yine kombolarınıza devam edebiliyorsunuz. Duvar, balkon kırma ve kat düşme var oyunda. Yine çok etkenli haritalardan bir tanesi. Vermilion Gates Kunimitsu ile gelen bir haritaydı. Yine duvarları var. Aynı zamanda da balkon break'i var. Olsun. Island Paradise'ında balkon 1-2 var. Yine duvarlarıyla beraber doğru yerden kırarsanız yine balkonda kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Anlatacaklarım haritalarla alakalı bunlardı. Yani karakterinize hangi harita uygun siz bunu zamanla çözmüş oluyorsunuz. Mesela ben King oynuyorum. Forgotten Realm'la benim çok işime gelen bir mekanik var mesela. Normal komboyu yapınca bile aşağı kata indiren bir mekaniğim var mesela. Veya kapmalarımın bazıları kat kırıyor. Aşağıda da komboma devam edebiliyorum. Grappler bir karakteri olduğu için Forgotten Realm gerçekten benim için çok güzel bir harita olmuş oluyor. Ama siz hani daha geniş alanı istiyorsunuzdur. Duvara çok gerek duymuyorsunuzdur. Zaten düz alanda da damage'iniz iyidir. Infinite Azure gibi sınırsız stage'lerde de böyle hani dövüşmeyi tercih edebilirsiniz. Veya çok kısa alanda rakibi sıkıştırmak istersiniz. Böyle işte hani Kinder Gym gibi böyle ne bileyim böyle yine alanı dar olanlardan ne var mesela? Yani Mishima Building gibi, Mishima Dojo gibi böyle hani ufak alanlı haritalarla beraber hani böyle karakterinizi darlayabileceğiniz yerler de var. Anlatmak istediklerim bunlardı. Harita arkadaşlar oyunda önemli bir etken. Hangi harita gelince nasıl bir strateji izlemeniz gerektiğini belirliyorsunuz. Hangi karakterle oynuyorsanız da o haritayla daha fazla bir performans artışı olabiliyor veya eksilmesi olabiliyor. Rehber, başlangıç rehberi serimizde bu haritalarla alakalı bir şeyleri anlatmak istedim. Böyle bölüm bölüm gidiyorum ki kafamızda daha güzel bir yer edinsin, daha net bir yere otursun diye böyle yapıyorum. Yine haritalarla alakalı sormak istediğiniz bir şey olabilir. Bilgi almak istediğiniz bir şey olabilir veya artı olarak katmak istediğiniz bir şey olabilir. Yorumlara belirtebilirsiniz. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.